Evet, herkese iyi akşamlar. Uzun süredir kanalda çok bulunmuyordum, vakit de bulamamıştım. İtalya'da da birçok farklı gelişmeler üst üste gelince hem biraz onlardan bahsetmek hem de İtalya'da sonbahar nasıl yaşanıyor, Roma'da sonbahar nasıl yaşanıyor? Özellikle şu dönemde yeniden herkesin evlerine kapandığı zaman diliminde nasıl yaşanıyor? Biraz ondan bahsetmek istiyorum sizlere. Bugün 11 Kasım. 11 Kasım İtalya'da bir bayram, San Martino Bayramı, Aziz Martino Bayramı. Aziz Martino Bayramı'ndan kısaca bahsetmek gerekirse çok uzun yıllar öncesine gidiyoruz. 1700 sene öncesine gidiyoruz. 300'lü yılların başında Macaristan bugün diye bilinen ülkenin topraklarında doğan Martino'dan bahsediyoruz. Martino daha sonrasında bir Roma askeri olacak. Roma askeri olduğu dönemde yaşadığı önemli bir hadise bu bayramı aslında belirliyor. Martino İtalya'nın kuzeyindeki Pavia şehrinde çocukluğunu geçiriyor, büyüyor. Genç bir Roma askeriyken rivayete göre sokakta çok soğukken işte Kasım ayında kuzey illerinden birisindeyken yolda gördüğü bir fakire yardımcı olmak için, onu soğuktan korumak için asker pelerinin bir kısmını kesip onun üzerine koyuyor ve onu ısıtıyor. İşte bu rivayete bağlı birçok dini menkıbeler var. İşte rüyasında Hazreti İsa'yı görür. Hazreti İsa diyor ki o fakiri, o işte muhtaç insanı aslında şey yapmadın sadece, sarıp sarmaladın, onunla beni sarmaladın, beni soğuktan korudun diyor kendisine. Ve bir de bizim pastırma yazı diye bildiğimiz, hani bu sonbaharın ortasında böyle bir gün, birkaç gün gelen o sıcak günlerden birisi kabul edilir 11 Kasım. Çünkü işte o gün o soğuktan korunan insanı hatırlarcasına bir soğuktan birkaç gün kaçınmadan bahsediyor. Bugün de enteresan, Roma'da gerçekten gene günlük güneşlik bir gündü. O pastırma yazı San Martino'da hatırlandı. Aziz Martino gününde başka neler yapılıyor? Bunun kendine has bazı şekerlemeleri, çikolataları var. Her yerde çok belirgin değil, bazı İtalya şehirlerine çok daha belirgin. Bunun dışında da kestanenin zaten mevsimi, kestane yeme, kestane ile beraber başka yiyecekler, içecekler tüketmede gene yaygın kutlama şekillerinden birisi Aziz Martino'ya. Fakat ben en çok güzel kutlandığı bir yeri hatırlıyorum ki tam bundan 10 sene evvel orada bulunmuştum. Yani çok bulunduğum bir yerde tam bu günlerde bulunmuştum. Zaten o şehirle ilgili kanalda başka videolarım var. Venedik'ten bahsedeceğim.
10 sene evvel Venedik Üniversitesi'ne bir hafta için belli dersler vermeye gitmiştim. Konumuz da Türkiye'de din-devlet ilişkileri, Türkiye'de laiklikti hatırlıyorum. Ve işte o günler tam da San Martino günleriydi. Neden, nereden başladı San Martino? Beni oraya davet eden hocamız, oradaki bir Türkiye tarihi uzmanı ile üniversitenin o dar sokaklar, kanallardan dar sokaklara kavuşan yerlerde aralara sıkışmış üniversite binalarından birisini aramaya çalışırken birdenbire bir grup çocuğun böyle bağıra çağıra bir tekerleme söyleyerek, ilk defa canlı yayın yapıyorum, kusura bakmayın dilim sürçüyor. Onların işte arada bir San Martino'yu duydum. San Martino geldi de gelecek de nereye saklandı da. Birden hoca da durdu. Aa dedi, çocukluğuma gittim dedi. Ben de yapardım aynısını dedi. Çocukların elinde tencere ve kapağı. Hani biz işte Türkçe'de bir ifade var ya, tencere yuvarlandı, kapağını buldu. Bu çocuklar da tencere ve kapağını birbirlerine kavuşturmaya çalışıyorlar. Ve bir müzik oluşturuyorlar o tekerlemeyi söylerken. San Martino'yu arıyoruz. San Martino nerede? Nerede saklandı? İşte büyük annem nerede biliyor mu? Vesaire. Biraz hatırımda kalan, daha sonradan da metnini okuyunca hatırımda kalan buydu. Ve o tencerelerin içerisine şeker çikolata doldurmasını istiyorlar. İşte o akşam çok güzel bir akşamdı. O çocukları gördüm. Bizzat Venedik'te doğmuş büyümüş olan bu hocamızdan orayı dinledim. Kendisi çocuk anılarını tazeledi. Ve daha sonrasında da ders bittikten sonra dönerken de Roma'da, özür dilerim Roma <laughs> diyorum gene, Venedik'te daha önce yaşamadığım bir şey yaşadım. Venedik'in yerlilerinin bileceği bir şey yaşadım. Biliyorsunuz malumunuz Venedik'te gondollar var. Evet, Venedik'te gondollar meşhur. Çok turistik şu anda, çok da pahalı aslında belli bütçesi, sınırlı bütçesi olan insanlar için. Fakat Venediklilere hizmet veren, o zaman çok daha ucuzdu, şimdi biraz artmış fiyatı. Büyük kanal boyunca eğer büyük kanal belli yerlerinde belediye tarafından tespit edilmiş noktalar var. Yani sadece kanalı boydan boya boyudan boya ilerlemek değil de kanalı böyle enlemesine kesmek, bir yerinden öteki ucuna geçmek için yapılan bir servis var. Bu servise traghetto deniyor. Bu şöyle oluşuyor. Yani yaklaşık 1,5-2 dakika en fazla süren, belki daha kısa bir seyahat. İşte bir yakasından biniyorsunuz. Orada gondolun dolması bekleniyor ama öyle 2 kişi, 3 kişi romantik bir şekilde gondola oturarak gitmiyorsunuz. Büyük bir orandaki insanlar da ayakta. Belki birkaç kişi oturuyor. Herkes ayakta ve gondol hareket ediyor. Ben de işte ilk defa hayatımda traghetto nasıl oluyor, nasıl efendime söyleyeyim Romalı, yani Venedikleri hayatında, halen Romalılar diyorum, çok <laughs> Roma'da uzun süre kalmaktan, karantinadan dolayı. Venedikleri hayatı nerede orada görmüştüm. Çok cüzi bir ücretle. O zaman zannediyorum 50 sentti. Şimdi belki 1,5 euro olmuştur. Roma, yani şeylerin Venedik'te ikamet edenlerin. Beraber geçmiştik. Çok güzel bir akşamdı. Ve o gece akşamüstü özellikle, yani bir başka burada kanalda videomda bahsediyorum Ahmet Haşim'den. Ahmet Haşim biraz yaşadığı sıkıntılı günlerden bahsediyorum Venedik'te ama tam böyle hakikaten yani Ahmet Haşim'in Merdiven şiirinden hareket edin. Gene orada bir akşam tasviri ama açıkçası akşam yine akşam yine akşam mısralarına, merdiven değil diğer şiirine referans veren bir akşam yaşamıştık. Orada geçerken traghettoyla ayakta gerçekten de o lacivert rengini almıştı kanal ve birdenbire de yeni ortaya çıkan ayın o şeyin üzerine, lacivertliğin üzerine böyle altın pullar döktüğünü beraber gözlemlemiş, müşahede etmiştik. İşte bir taraftan kulağımızın ardında halen silinmemiş olan San Martino, Aziz Martino tekerlemeleri ve tencereyle kapağının birbirine kavuşturulmasıyla o çocukların şen şakrak sesleri daha kulağımızdan silinmemişti ki bu sefer bir yanlara çok serin, hafif bir San Martino akşamı rüzgarı ve tabii ki de lacivert büyük kanalın üzerindeki sarı sarı pullar. O zaman değil, 10 sene önce değil ama son zamanlarda gittiğim gene bir Venedik seyahatinde Venedik'e uğrayanların belki de gözünden kaçmamış olan küçük bir dükkancık var. Orada enteresandır. Ebru sanatı hayranı bir İtalyanın Ebru yaptığını ve orada vitrinde sergilediğini, sattığını mutlaka görmüş olanlarınız vardır. Bir de orada çok güzel bazı kartpostallar satıyor. Ben Ebru değil de böyle küçük bir o zaman bir kartpostal almıştım. Bir gondol kartpostalı, yani kendi kendine böyle kapandığı zaman kartpostal. Açtığınız vakitse size işte Venedik'i, Venedik'teki gondolu, işte eğer bir hatıranız varsa o hatıraları biraz anlatıyor. Evet, San Martino'nun son saatlerinde bu videoyu çekiyorum. İtalya'da sonbaharı farklı yönleriyle yaşatan enteresan bir bayram bu. Yeniden İtalya'da vakaların artmasıyla beraber yeniden şekillendi İtalyan Yarımadası. Kırmızı alan, turuncu alan, sarı alan şeklinde farklı farklı renklerle vakaların sayısına göre bölündü ve ona göre tedbirler belirlendi. Ama San Martino evinde olanlar için belki sadece birkaç kestane atıştırmak ve pastaneden getirtebilmişlerse San Martino tatlılarını yemek şeklinde geçtiyse de yine de zannediyorum herkes için güzel bir zaman oldu. San Martino'nun şöyle bir noktaya taşımak istiyorum yeni bir yorumla. San Martino'nun o soğukta gördüğü fakirin üzerine pelerinin yarısını kesip sarıyor olması, yani bir hayır faaliyeti yapan, hayır yapmaya çalışan, fakirlere, zor durumda olan insana yardım etmeye çalışan insanlar için yüzlerce yıl her zaman için bir ilham kaynağı olmuş ve olmaya devam ediyor. İşte bugün artık günümüze geldi. Bugünün şartlarını düşündüğümüzde pelerini kesip insanların sarmak yerine zannediyorum süpermarkete gittiğinizde süpermarketin girişinde bazı derneklerin koyduğu zor durumda olan insanların acil yiyecek ihtiyaçlarını karşılamak için koyduğu o sepete kendi alışverişinizden bazı ürünler, temel gıda ürünleri bırakmak, herhalde gene bir yarım pelerin sarmak gibi değerlendirilebilir. Maskelerle mecburi olarak hepimizin yüzünün kapandığı bu anda gözlerimizde o sıcaklığı, gülümsemeyi göstererek insanlara bir nebze olsun selamlaşmayla yalnızlıklarını unutturmak olabilir. Evden çıkamayan yakınlarımız, tanıdıklarımız, arkadaşlarımıza bir telefon ederek onlara bu yarım pelerinin verdiği sıcaklığı biz ulaştırmaya çalışmış olabiliriz diye düşünüyorum. Ama her şeyden önce de yaşadığımız şehirde, mahallede ve genel olarak dünyanın her yerinde de insanlara olan, onları korumak, onların sağlığı için olumlu bir iş yapmak için atacağımız adım, zannederim en güzel saracağımız pelerin elbette ki maskelerimizi mutlaka takmak ve fiziksel mesafeye dikkat edip bu hastalığın en kısa sürede azaltılması için çabamızı sarf etmeye devam etmek olacak diye düşünüyorum. Evet, bu güzel sonbahar gününden, Roma'dan, ben de buradan uzaktan Venedik'i özleyerek sizleri selamlıyorum. İyi akşamlar. Bir dahaki sefer görüşmek üzere. Hoşça kalın.